Merhaba arkadaşlar. Ee, artık kanunları bitirdik. Ee, korkulan bir konuya geçtik. Mol kavramına. Mol nedirle başlayacağız. Molün özelliklerinden bahsedeceğim. Ondan sonra ortalama atom kütlesinden bahsedeceğim. Oradan molün formüllerini yapıp bu videoyu burada sonlandıracağız. Sonraki video, videomuzda da e, molün devamında molle hesaplamalar, soru çözümlerine geçeceğiz. Öncelikle mol nedir? Ondan bahsedelim. Mol bir madde miktarını ölçme ve ifade etme birimi deriz. Bir mol Avogadro sayısı olarak bilinen yaklaşık olarak altı virgül sıfır yirmi iki çarpı on üzeri yirmi üç tane atomun, molekülün e, formül şekilde, yani atomun bir araya gelmesi veya molekülün bir araya gelmesinden bahsederiz. Şimdi böyle büyük bir sayı, yani bir atom sayısı veya bir molekül sayısını düşündüğümüzde bunu söylemek çok zordur. Her seferinde her seferinde tanecik sayısı, molekül sayısı söylemek istemeyiz. Bu yüzden biz bu kadar atoma e, mol deriz. Şimdi mol nereden geliyor yani? Aslında biz elementlerin içerisinde altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç diye söylediğimiz ta atom taneciği var diye düşünürüz bir elementin içerisinde. Veya bir molekülün içerisinde bu kadar e, molekül vardır, işte atom tanesi vardır deriz. İşte her seferinde bu sayıyı kullanmamak için biz buna bir mol diyoruz. Bu ne anlama geliyor? Örneğin bir kasa işte ayran, bir kasa maden suyu, yani bir torba işte e, diyelim ki elma. Yani ne yapıyoruz onlarda da? İşte yirmi dört tane soda demiyoruz da işte bir kasa soda şişesi, sodalı, soda diyoruz gibi. Yani aslında molün tek olayı her seferinde her seferinde bunları ayrı ayrı söylememizi engellemek. Peki neden mol önemli? Şimdi aslında mol e, düşündüğünüz kadar zor bir ünite değil. Molün tek olayı e, bir birim çevirme mantığında işliyor. Örneğin helyum dolu bir balonu düşünelim. Şimdi helyum dolu bir balonu tartmak istediğinizde e, tartamazsınız değil mi? Çünkü balon uçuyor. Tartamayacağınız için ne yapmanız gerekiyor? Ben diyelim ki size kütlesini sordum helyum dolu balonun. O zaman işte mol kullanarak kütleye geçebiliriz. Yani aslında molün olayı e, reaksiyonlarda veya işte bir şeyin kütlesini alamadığınızda bunları farklı birimlerde döndürme. Yani molün tek olayı aslında bu. Mol kavramı e, genel olarak aslında reaksiyon denkleştirmede, madde miktarı hesaplamada veya molar kütlede, çözelti hazırlamada, yani on birinci sınıf ünitelerin bir kısmında gazlarda, e, basınç olarak işte gazların hacmi, ondan sonra kimyasal dengelerde, yani birçok ünitede kullanıyoruz. E, başlı başına bir soru kalıbı olarak değil, genelde e, diğerlerinin içerisinde küçük hesaplama olarak gözlemliyoruz. Peki mol dediğimiz şey ne?
Şimdi burayı yaklaştırırsak, örneğin e, madde bir araya geldi. Şimdi önce burada molekül olarak bakıyoruz. Bakın bu yapım bir tane molekül, tamam mı? Yani bir tane molekül. Bir tane molekülümüzün içerisinde ne var? Tek bir tane karbon var. Üç tane hidrojen atomu var. Bir tane klor atomu var. Yani bunlar bir araya gelip neyi oluşturdu? Bir tane molekülü oluşturdu. Birleşiyorlar. Önceden tek bir parçaydı. İşte biri üç parçaydı, diğerinin tek bir parçaydı. Bunlar bir araya gelip daha büyük tek bir parçayı oluşturdular. Bunları Lego gibi düşünebilirsiniz. Yani Legolar bir araya geliyor, ne oluyor? Birleşiyor, birleşiyor. Sonra büyük bir Lego parçası oluşturuyor. İşte e, bir reaksiyon sonucunda da elementler birleşerek büyük bir parça oluşturabilirler. Şimdi deste veya tane olarak bunları açıklayabiliriz. Deste ne olduğunu biliyorsunuz. İşte biz bir mol maddeden bahsederken de şunu söyleriz. Artık bir tane yok. Ne var? altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç tane molekül var. Yani bunlardan bu kadarının bir araya gelmesi artık bize bir mol madde oluşturuyor. İçeriğine girdiğimizde bakıyoruz. Yine altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç tane karbon atomu. Artık üç çarpı altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç tane hidrojen atomu veya direkt yine altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç tane klor atomu diyoruz. Şimdi nasıl oluyor bu? Örneğin bir makarnayı düşünelim. Şimdi ben size makarna yapın dediğimizde yapıyorsunuz, geliyorsunuz. Diyorum ki ne var? Bir tencere makarna var akşam yemekte. Peki ben size şunu sorsam, içine ne koydun? İşte bir paket makarna koydum. iki kaşık yağ koydum. Ne yapıyorsunuz? Tane tane açıklamaya başladınız değil mi? Bakın normalde bir tencere makarnaydı ama siz içindekileri sayın dediğimde parça parça anlatmaya başladınız. İşte e, bir molün içerisinde açıklamaya başladığımızda da bu oluyor. Diyorum ki burada bir mol molekül var. Tamam. Peki bu molekülün içinde ne var? E, bunun içinde karbon var. Kaç tane? bir mol kadar karbon var. Peki ne kadar hidrojen var? üç mol kadar hidrojen var. Ne kadar klor var? bir mol kadar klor var. Ne oldu? Bunların üçü birleşip yine tek bir parça, yani bir tencere makarnayı oluşturduğumuz gibi bir mol molekülü oluşturdu. En çok kafa karışıklığı bunlarda yaşanıyor. Neden bunlar birleşip büyük bir parçayı oluşturmuyor diye. Bunlar birleşip büyük bir parça oluşturuyor ama biz ne diyoruz? Artık o tek bir parça. Yani örneğin bir tencere makarna dediğimde şunu diyor musunuz? yüz tane makarna tanesinin işte çubuk spagettiyi düşünelim.
İşte yüz tane spagettinin bir araya oldu getirdiği e, makarna yemeği diyor musunuz? Demiyorsunuz. Ne diyorsunuz? Bir tencere makarna diyorsunuz. Ama ben tek tek tane içinde sorsaydım derdiniz ki bundan bu kadar, bundan bu kadar var. İşte genelde molekül mantığı da budur. Yani genel bir parçamız tam bir molekül. İçinde ne var diye özelleştirmeye başladığımda bunlar var diyoruz. Peki mol neymiş? Aslında mol bir maddenin doğada en saf halde bulunduğunda e, içerisindeki atom sayısının hesaplanması. Yani bizim için tahmini bir sayı olmakla birlikte altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç tane atom bir araya geldiğinde bir mol madde oluşturabiliyor. O yüzden de biz bir mol madde deyince bundan bahsediyoruz. Yani bu bizim aslında bir denkleştirme yöntemimiz. Ee, tıpkı şey gibi, bir kilo gibi. Yani mesela şunu düşünün. Ee, takas sistemi eski sistemlerde ve hala günümüzde de işte bir kilo bir şeye para karşılığı veriyoruz. Şimdi her seferinde her seferinde işte bir kilo muz diyelim ki on tane etse. Adam her seferinde bunu sayar mıydı? Saymazdı. Veya işte e, neyi düşünelim? Leblebiyi düşünelim. Yani bir kilo leblebinin içinde tonlarca var. Yani tonlarca çok saçma bir şey oldu. Ee, belki üç yüz dört yüz tane, belki beş yüz tane leblebi vardır şimdi bir kilonun içerisinde. Şimdi adam her seferinde tek tek bunu sayıyor mu? Hayır. Neden? Çünkü bir kilo karşılığı var ve bunu alıp eşitliyor. İşte biz de molü böyle kullanıyoruz. Yani biz artık reaksiyonları yazarken bunları karşılaştırmak istediğimizde hepsini altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç taneden alıyoruz ve buna bir mol diyoruz. Böylece reaksiyonları denkleştirebiliyoruz, eşitleyebiliyoruz. Yani molün kullanım amacı bu. O yüzden mol kafa karıştırıcı bir şey değil. Peki e, her maddenin diyoruz bir molünde belli bir kütle vardır. Yani örneğin hidrojen bir molü bir gramdır. İşte e, kloru düşündüğümüzde bir molü yaklaşık olarak otuz beş buçuk gram. Bunlar nereden geliyor? Şimdi elementlerin diyoruz ya altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç tane atomunun olduğu kısmı alıyoruz. Ve e, bunun doğada karşılıklarına bakıyoruz. Şimdi her elementin doğada bir izotopu var. İzotoplar neydi? Proton sayıları aynı, nötron sayıları farklı. Yani aynı elementin farklı kütle durumları. Peki bu durumda ne değişiyor?
İşte biz e, bu durumda şuna bakıyoruz. Örneğin hidrojenin döteryum, trityum ve e, hidrojen hali vardı. Şimdi biz bunda hidrojenin bir gram halini element tablosunda kullanıyoruz. Buna karar verirken de ortalama atom kütlesi dediğimiz bir kütleye karar vermeye verdik. Bu nedir? Bir elementin izotopunun kütlesi çarpı doğada bulunma yüzdesi. Yine izotopunun kütlesi çarpı doğada bulunma yüzdesi. Bunları yan yana yazıyoruz. Yüze bölüyoruz ve çıkan değer element tablosundaki hani karşılığıdır. Yani biz element tablosunda elementlerin bir mol kütlelerini yazarken e, bulma işlemimiz böyle oldu. Ortalama bir değer aldık, dedik ki tamam, bu elementin bir molü böyledir. Yani ben doğada altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç tane atom seçsem bir elementten bulabileceğim ortalama kütle bu gelecektir dedik. Aslında molün e, molekül ağırlığı dediğimiz bir elementin saf ağırlığı buradan geliyor. Ve ne dedik mol için? Mol bir çevirme birimidir. E, formülleri buna göre uyarlamamız gerekir. Ama bir maddenin bir molünden bahsederken ne yapmışız? Daha kolay olmasını istemişiz. Çünkü öbür türlü leblebi mantığı gibi dört yüz beş yüz tane leblebiyi sayıp hesaplayıp bunun her seferinde sayma işlemine girmek çok zor. Onun yerine demişiz ki nasıl bir kilo diyorsak bir mol maddedir. Ondan sonra bir mol moleküldür. Veya işte bu bir molün içerisinde bu kadar karbon, hidrojen veya klor olabilir. Şimdi burada mol formüllerimizden bahsedeceğiz. Ondan sonra da e, diğer videomuzda mollerin hesaplanmalarına geçeceğiz. Mol formülleri nedir? Şimdi ne diyoruz? Bir değişim kısmı. Şimdi bir şeyi değiştirebilmek için hacim ve tanecik sayısı, taneci sayısı, ondan sonra kütle. Bunlar önemli. Şimdi neden kütle ve hacim önemli? Bir şeyin hacmini direkt kütleye çevirmek e, zor bir eylemdir. Yani helyum balonu örneğini verdim size. Helyum balonunu e, alıp kütle olarak almanız çok zor. İşte burada işin içine mol girmeye başlıyor. Çünkü bir şeyin hacminden mole çevirebiliriz diyoruz. Ya da kütlesini e, mole çevirebiliriz, oradan kütleye geçebiliriz. Veya kütlesini bildiğimiz, tanıdığımız bir maddeyi e, ne kadar hacim kaplayacak hesaplayabiliriz. Şimdi en basit formülümüz N eşittir M bölü M A. N ne oluyor burada? Mol sayımız. M ise kütle miktarımız. Yani elimizde ne kadar var? M A ise mol kütlesi. Yani referans nokta. Örneğin H iki O. H iki O'nun bir molü on sekiz gram ediyor. Yani mol kütlesi on sekiz gram. Neyi biliyorum? bir molünün on sekiz gram ettiğini biliyorum. Ama benim elimde ne kadar var? otuz altı gram var. O zaman neyi bulurum?
Ha, elimdeki iki mole karşılıktır. Yani hep bir referansım var. Referansıma göre aslında biz molümüzü buluyoruz. Peki molü bulmak ne işe yarıyor? İşte molü bulduğumuz zaman, maddenin kaç mol olduğunu bulduğumuz zaman o maddenin ne kadar hacim kaplayacağını da bilebiliriz. Çünkü e, her şey deneme yanılma yapamazsınız. Örneğin klor gazı. E, çok zehirli bir gazdır. E, şimdi elinizde klor katısı var diyelim. E, elinizdeki işte on kilo klor katısının gaz halinde ne kadar hacim kaplayacağını merak ediyorsunuz. Neden? Bir tankere dolduracaksınız. E şimdi bu on kiloyu test edemezsiniz değil mi? Hadi bakalım e, ben bunu işte gaza çevireyim de sonra hesaplarım yapamazsınız. Zehirli, tehlikeli. O zaman ne yapıyorsunuz? on kilonun ne kadar mol ettiğini buluyoruz. Oradan da gaza geçiyoruz. Aslında molün olayı ben nasıl dönüşüm işlemi yaparım. O yüzden de hep bu mantıkla çözüyoruz. Dediğim gibi ilk formülümüz N eşittir M bölü M A. Yani bir karşılığım var. Neyin karşılığı bu? Elimdeki kütlenin referans kütleye bölümü kaç mol edecektir diye. M A'lar genelde sorunun sonunda parantez içerisinde olur. Kütle de zaten veriliyor olur. Örnek sorularda çok daha rahat göreceğiz. Diğer formüllerimiz ne? Gaz, e, gaz halleri için oda koşulları ve normal şartlar altında N Ş A durumu e, sıfır santigrat derece bir atmosfer basınç, oda koşulları da yirmi dört yaklaşık, evet yirmi dört buçuk derece, ondan sonra yirmi beş derece, yani oda, oda sıcaklığında e, yine bir atmosfer basınçta gazın hareketliliği. Şimdi bu ne anlama geliyor? E, bir mol gaz, bütün gazlar için dahil bu. N Ş A durumunda hep yirmi iki virgül dört litrelik alan kaplamış. Yani bir gazın bir molünü aldığımızda her zaman bu hacmi kaplamış ve oda koşullarını da bu hacmi kaplamış. O yüzden bizim referansımız bu. Yani elimizdeki gaz diyelim ki on bir virgül iki litre. O zaman ben neyi biliyorum? Elimdeki gaz eğer N Ş A durumundaysam, yani normal koşullarda, normal şartlar altındaysam sıfır virgül beş mollük kadar miktar olduğunu bilirim. Ona göre o gazın da kütlesine geçiş yapabilirim. E, mol gözünüzde korkmasın. Bu o yüzden giriş açıklayıcı bir videoydu. Hani amacım şu, mol gerçekten sadece dönüşüm için kullandığımız ve tek önemli kısmı şu formülleri anlayabilmeniz. Ne bu? Hangisinin yanına ne yazacağım? M kütle, M A molekül, molekül ağırlığı ya da mol kütlesi dediğimiz şey, V hacim, N yine mol sayısı. Siz bunları bilirseniz çok daha kolay olacaktır. Ee, bir sonraki videoda bunların örnek sorularını çözeceğiz. Nasıl yapıldığını size anlatacağım. Umarım, e, kolay kolay bunları yaparsınız. Gözünüz hiçbir zaman korkmasın. Mol kimyanın en kolay konularından biridir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.